Evet arkadaşlar, bugün siz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Emir Haçkır kanalına hoş geldiniz. Yanımda yeni katılan Abdül, Abdülbekir var.
Ebu Bekir, Ebu Bekir.
Ebu Bekir var. Adını hep karıştırıyorum.
Hadi gelin. Ey.
Şimdi bu evi korku evi diye çekiyorduk ya.
Yine tarayacağız.
Yani biz o evi part üçünü çekeceğiz şimdi.
Merhaba. Part üç.
Ama yani bu video kısa olacak biraz. Neden e, öbür videolarda fazla evin etrafını böyle göstermediniz, odaları falan gö gö gör görmediniz ama şimdi göreceksiniz. Eve gireceğiz şimdi arkadaşlar. Bir kişi önden gitsin.
Ben.
Ben yani arkasından kameraman hep arkadan geliyor.
Gel abi, bir bakayım, bir bakayım.
Evet. Şimdi.
Diyoruz.
Gel gel.
Çok korkuyorum.
Oğlum çok pis kokuyor ya evin içi.
Kokuyor. Harbi çok pis kokuyor. Bu ne?
Uy, sanki burada ne yapmışlar öyle.
Ces böyle kedi ölüsü gibi.
Kan gibi bir şey kokuyor. Gelin. Şuradan gelin bak kanka.
Bak arkadaşlar ev şöyle.
O makine.
Dur.
O ne lan?
Arkadaşlar. Arkadaşlar açtık kaydı. İki dakika bir şey oldu. Durdurduk. Oğlum acayip pis kokuyor ya.
Çok kötü kokuyor değil mi?
Dur şu an odalara gireceğiz.
Sanki bir ceset gibi bir şey kokuyor. Hayvan mı kesmişler acaba? Şu balkona çıkalım, belki oradadır.
Şöyle. Balkona bakalım.
Yok kanka yok, burada da değil.
Bizim anahtar burada var, evet. Anahtar burada.
Anahtar var. Arkadaşlar anahtar buldum. Arkadaşlar.
Bu ne? Anahtar.
Arkadaşlar anahtar bulduk, göstereyim.
Anahtar.
Bayağı bir videoda hiç anahtar görmedik.
Evet, odaları size gezdireceğiz. Odaları işte gez. Odamız böyle. Odaları işte gezdireceğiz. Özellikle burası çok kötü kokuyor.
Hayır.
Şöyle camımız falan var.
Merhaba.
Evet, tül koymuşlar. Ee, çıkalım. İşte burası mutfak. En korktuğum alan burası.
Şu anahtarı atalım arkadaşlar şuraya.
İşte şurada bir tuvalet var şöyle.
Arkadaşlar şöyle.
Şurada ne deliği oğlum bu?
Adam bakmak için yap.
Ev sallanıyor lan. Girelim. Şöyle.
Camlar kırılmış.
Şöyle camlar kırılmış.
Manyak yapma. Gel şu odaya bir daha bakalım, çok güzel.
Şöyle.
Ama çok kötü kokuyor.
Evet.
Çok kötü kokmaya başladı ya.
Burası acayip.
Ay, leş kokmaya başladı.
Yarasa falan, yarasa mağara gibi kokuyor, mağara.
Evet, ne yapıyor?
Bu ne lan?
İyi bıcık bıcık lan.
Uy.
Ay çok kötü kokuyor.
<laughs> Herkes öksürüyor. Çok pis kokuyor ya burası, bu oda.
Gözlerimize gözlerimiz yaşardı.
Balta var oğlum. Balta sapı var. Ucu kanlı gibi.
Emir, Emir, bu ne lan?
<laughs> O ne lan?
Bıçak.
Onunu çok.
Bıçağım. Arkadaşlar hiç görmedik.
Bıçak. Bıçak. Bak burası biraz paslanmış.
Ellemeyin ellemeyin oğlum.
At at. At at.
Ne, ne yapacağım?
Ee, kanka bu niye bu kadar sert?
Kanka bir şey.
Çok böyle şişmiş gibi.
Kanka yoksa düşündüğüm şey.
Aa, çok hesaplı.
Yoksa bu düşündüğüm şey mi?
Kanka bu kefen.
on dört T L'miş ya eskiden.
Kanka bu ceset.
Galiba.
Yani ceset, saçmalamayın.
Belki de.
Öyle iyi. Tüh kalkmış.
Ceset olabilir.
Ceset değil ya.
Şöyle tavan böyle.
Ceset değil lan. Bak.
Çok değişik oğlum ya.
Ayna bak.
Burası da banyo.
Tuvalet.
Adam bir de burayı pompalamış.
Şu ne ya? Bu betonun ne olduğunu anlamadım arkadaş.
Ben soba falan olabilir ya da fırın falan olabilir.
Ne fırını oğlum?
Aa bak evet evet. Bak.
Balkona çıkıyoruz. Arkadaşlar bu e, korku evi videolarını çok sevdiniz. Biz de devamını çekeriz dedik. üç parttan sonra belki dört partlar çekeriz ama yani hemen çekmeyiz düşünüyorum. Biz gibi düşünüyorum.
Çünkü üç dört gün geçmesi lazım çekmemiz için. Çünkü buraya gelip bir şeyler yapıyorlar işte, adam öldürüyorlar, içki içiyorlar. Değişik değişik şeyler bırakıp gidiyorlar. Yoksa bir gün sonra gelirsek videonun anlamı kalmaz. Bir şey yani gösteremeyiz size.
Evet evet.
Evin
Niye bu kadar pis kokuyor ya?
ya bu oda acayip pis kokuyor ya.
Koku sanki sudan geliyor.
Abi aga bu ne, ne olabilir ya?
Oğlum nereden bileyim ya? İşte tül tül oğlum tül. Çok pis kokuyor ya. Evet ver şuraya.
Çıkalım burada. Buraya sana girmeyin.
Zımlıyorsun değil mi?
Anlamıyorum.
Çok kötü.
Ya çıkak ya, çok kötü kokuyor bak.
Gözlerim yaşardı.
Tuvalet daha iyi kokuyor gibi.
E ben, bu evde en korktuğum yer merdiven aga. Merdivenler.
Merdiven sanki birisi çok dik.
Değişik.
Bir de kapı çok büyük yani.
Aga siz gitsenize, ben iki dakika geleceğim. Aa bak renk solmuş.
Burada dolap falan varmış, kaldırmışlar.
Uy!
Ya Taha korkutma.
Ha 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 şey.
Elektrik var.
Ama abi pis kokan şey ne ya?
Elektrik var ama elektrikle çalışmıyor.
Ya bu kadar yapma oğlum. Çekin bunu. Şu ne olabilir arkadaşlar, yok mu?
Gazete var. Oo, çok
Kapı çok iyi lan.
Vallahi daha güzel kokuyor.
Camı açak gel.
Öyle açalım. Öyle açalım.
Açıldı. O ne lan?
Ona
Böcekler dolu lan.
böcekler varsa kokuya gelirse leşlere o zaman
Şuradan bir dışarı bakalım size.
Kanka bu çok sert ya. Düşünün bir şey olmaz.
Birinci kat. Oğlum harbiden böyle değişik.
Çekin.
Cıvık cıvık.
Ben baltayı aldım. Arkadaşlar burada balta var biliyorsunuz. Baltayı çek, baltayı, baltayı. Baltayı çek.
O ne lan? Oğlum ödümü patlattınız o ya.
Abi ses geldi mi?
Ses geldi.
Yok diye ses geldi.
Şu odaları hiç göstermedik. Şu mutfağı falan. Dolapların içinde ne var Taha bir baksana.
Çekil çekil çekil. Ev yıkılabilir. Ev yıkılabilir.
Oğlum burası çok çatlak ya.
Zaten çökecek gibi kanka.
Ya sen zayıfsın.
Olur.
Ya sen bu yaptı ya. Ebu Bekir yaptı, Ebu Bekir. Duvara vurdu.
İki kere oldu.
Ne var?
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Burada da hiçbir şey yok. Şu şunu bir açayım.
Şu dolaplarda ne var? Abi bakayım senin boyun yüksek.
Buradan yok kanka açılmıyor.
Açsana bir dolabı.
Oğlum bak. Gireceğiz.
Bir şey yok bu dolaplarda. Ama yakışıyormuş bu dolap.
Yapma Taha ya.
Lan şey kırıldı.
Oğlum yavaş ol.
Lan elimdeki şey, bu şey kırıldı.
O ne lan? Ne o? Bakalım. Hı. Kabı kurt.
Oo, elimde kırıldı.
Şu odayı hiç göstermedim. Oğlum bu oda ne böyle ya? Bu oda da bayağı çatlak. Oo, ta burası acayip çatlak.
Bakayım.
Her taraf çatlak. Hadi girme girme.
Çok şaşırdım.
Girme. Bu ne lan?
Ebu Bekir çık aga.
Oğlum.
Bunlar kırıldı yani.
Kanka şu odaya sakın girme. Çok tatlı bak. Yıkılır.
Oğlum acayip kokuyor harbiden burası ya.
Lan girme girme. Evet bak. Yıkılır. Oğlum yıkılır lan. Manyak bu çocuk ya. Aa örümcek zımla örümcek var. Zımla zımla zımla. Ne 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 ne?
Aa, aa! Işık yanıyor lan.
Aa, ışık yanıyor lan. Yap bir.
Işık yanıyor lan.
Kapat. Oğlum oha.
Lan biz niye görmedik?
Bir yaksana. Kapat kapat kapat. Yapma yapma.
Oha burası. Bak burada ikisi de yanıyor.
Aa, burası da gidiyor.
Bak agalara göster bak. Odaya bak.
Oğlum durun ya. Harbiden sesler gelmeye başladı. Tuvaletin ışığı yanmıyor. Tuvaletin ışığı yanmıyor.
Bu yanıyor mu? Çok güzel. Oha o da yanıyor.
Bu da yanıyor. Hayret.
Hayret baksana. Şu odada yanıyor mu?
Allah ne ya.
Ne? Eh, yok yok yok. Hayret ya.
Arkadaşlar videoyu durduracağım çok.
Aa,
Arkadaşlar acilen evden çıkmak zorunda kaldık. Çok tehlikeli bir şey oldu çünkü. Bir anda böyle böyle çok şurada bir tane bağırışma sesleri geldi evin tavanında. Hep zaten videolarda.
Emir!
Efendim.
Emir çabuk gelmen lazım. Hırda var.
Ne? Kıyafet mi?
Nasıl kendi kendine yarayabiliyor?
Lan ben kapattım çıkarken.
Ben çıkarken kapattım.
Kapattı.
Ben baktım, ee, kapattım çıktım ben.
Kanka bak.
Harbiden kapatıp çıktık. Niye yanıyor lan? Neyse elektrik faturası çok gelsin. <laughs>
Ya bu hırka ne alaka?
Ben şu balkondan çıkayım.
Buranın elektriği nerede acaba? Kim ödüyor buranın elektriğini?
Evet. Zaten ev bok olmuş. Arkadaşlar videoyu, videoyu kapatıyoruz. Başka videolar gelmesini istiyorsanız like atın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun. Belki bu yorumu yasaklarlar.
Ayakkabım çok pis oldu ya.
Bazı videolarda yorum kapalı oluyor benim.
Bay bay.
Yapamıyorum. Ayarlarını bilmiyorum. Yorum başka işte şu üçüncü part korku evi güzel olmuş. Başka yere yazabilirsiniz. Bütün yorum, bütün atılan yorumlara kalp atacağım.
Ben böyle geçsem olur mu? Her tarafım çamur olur.
yirmi abone ulaşırsak var ya daha iyi videolar gelecek.
Kıyafetine bak bakayım çamur olmuş mu? Sonuna.
Görüşürüz arkadaşlar. Taha.
Bak benimkisine.
Görüşürüz.
Bak benimkisine.
Oo, ben nasıl başardım sen işten düştün.
Dur şöyle kapatayım. Dur.
Ama nasıl oldu?
Bye.